Osman o ne oldu, gittin mi Çatalca'ya?
Yok, Çatalca bu şu Mevlüt'ü yapalım bitirelim dedik. Hafta içi gideceğiz inşallah Mustafa Gündoğar'la beraber.
Hı.
Bir bakacağız.
O yan taraftaki yer meseleleri falan onları görüşmeyi ihmal etme.
Ha, yok onu zaten şeyle beraber takip ediyoruz. Bülent'le beraber. Bülent oranın bir şeyini çıkardı, planını. Piyasa dedi yükselmesin dedi. Bir bakalım kimler falan hani şimdi dedi sorarsak falan böyle dedi biraz dedi şey yaparlar dedi. Öyle bir ön çalışma yapacağız. Bir bakacağız. Ona göre hareket edeceğiz.
Sonra bir hızlandırırsanız iyi olur.
Hı hı. Önümüzdeki hafta netleştiririz inşallah ya.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne var ne yok?
Sağ ol Başbakanım, sen nasılsın?
Hamdolsun, hamdolsun. Nasıl gidiyor?
İyiyiz hamdolsun.
Ne oldu bu ara, gittin mi Çatalca'ya?
Efendim?
Çatalca'ya gittin mi bu ara?
Ha, gittim, dün oradaydım.
Öyle mi? Ne yaptın? Ne?
Dün gittim biraz araç gereç, çim makinesi, dal budama makinesi. Ondan sonra
Arabayı hallettiniz değil mi?
arabayı çoktan hallettik.
Hı.
İşte havuzun motorlarını aldım. Onlar hafta sonu takacaklar.
Orada jeneratör var mı Osman?
Onu jeneratör yok.
Ya oraya o zaman bir de jeneratör almamız lazım.
Bakarız onu da.
Orada Cemil'e söyleyelim mi? Cemil'den oraya bir jeneratör alalım. Hı?
Şimdi toparlamaya çalışıyoruz işte.
Ya jeneratör unutma yani. Jeneratör orada olmazsa olmaz.
Tamam.
Depo mepo falan onlar herhalde. Ne oldu o yan arsalara bakacaktınız, o ne oldu?
Ha, ya onu yan taraftaki biraz fiyatı yükseltmiş.
Hı?
Onunla bir pazarlık edeceğiz. Onun yanındaki yer miras yoluyla intikal etmiş.
Ne?
Babadan evlatlara kalmış yani. Mirastan intikal etmiş. Bir büyük ablalar oluyor galiba. Onunla görüştü şey
Hı. Bülent.
Bülent. Ondan sonra dedi kardeşlerimle bir görüşeyim ama biz satmayı pek düşünmüyoruz falan. Biz de yan tarafı düşünüyoruz. İki tarafı birleştirmek gibi bir niyetimiz var gibi. Ben bir görüşeyim size dönerim demiş.
Onun dışında derenin karşısı vardı. Orası bize bir yer bulursanız takas gibi burayı veririm falan demişti ama o da şimdi diyormuş ki satmıyorum gibi. İşte onlarla bir teke tek görüşmek istiyoruz yani. Yandaki 5300 metre olan yer 300 bin lirayla şeye çıkmış satışa.
Allah Allah.
Tabii 400'e çıktı, şimdi 500 istiyor.
Hmm.
Biraz yükseltmiş yani. Komisyoncu da emlakçı da biraz kızmış ona yani sen bizi niye böyle şey gibi zor duruma bırakıyorsun diye.
Biraz bayağı güzel. Hmm.
Onlarla bir teke tek görüşmek istiyoruz yani. Ben öyle düşündüm. Bugün ofisteydim, biraz görüştük de dedik birebir bir temasa geçelim de bakalım. Yani.
Hmm.
Onun dışında <clears throat> toparlamaya çalışıyoruz. İşte budamalar yapılıyor. Bakımlar. İşte boya falan aldık. O çardağın üstünü boyatacağız. İşte evleri iki tane ev fena değil de o üç tanesinin döşemelerinin değişmesi lazım. Bayağı bir şey döşemeler.
Mübarek değiştirmesi gerekiyor. Değiştirelim. İşte onun bizim
İşte oraya bir mimar bir sokalım diyoruz da.
tamam mimar olarak bizim mimarlardan sokarız oraya.
Yani Mart'ın sonuna kadar bitirmemiz lazım ki. Çünkü o bahçe düzenlemeleri falan bir daha bozulmaz. Çiçekler, böcekler artık yeşerecek her taraf. Çok güzel olacak ama yani orası bayağı güzel olacak.
Hmm.
Ama bayağı ben bu ara çok gidip geliyorum işte. O kuyunun kapağı vardı. Onu işte bugün demirciye verdik. Ölçüsünü falan aldı. Kapak düşmüş kuyunun içine.
Yok ya.
Yani onu yeni kapak yapıyoruz ona.
Onu en güzel şekilde biraz da ağırlıklı olsun ki.
Yani açılır kapak yapıyoruz.
Yani
İşte dalgıç falan içine atabileceğiz yani hiç sıkıntı olmadan.
tabii.
Şimdi şey için aradım baba, yarın şeye gideceğiz. Osman abiyle, Abdülkadir Bey'le falan Çatalca'ya gideceğiz. Ondan sonra öğlen. Ondan sonra yani ben Abdülkadir abiyle şöyle konuştum temelde. Yani çok büyük masrafa girmeyecek şekilde eli yüzü zaten düzgün. Hani ne bileyim banyosudur, mutfağıdır, parkesidir, boyasıdır. Öyle bir planımız var dedim yani.
Ya Şimdi kesme, önü de kesme. Baksın, etsin.
Tamam. İç mimar getirecek galiba bir tane.
Tamam mı? O da
Abimin orayı yapan.
tamam.
Ondan sonra onlarla bir de konuşuruz yerinde.
Yani bir baksın, ona göre şey yapın. Yani olması gerekeni yapalım. Yalnız yani öyle uzun süreli iş değil.
Ha.
Biz orada sen süreyi şey yapacaksın.
Nasıl?
Süre süre. Yani kısa sürede bitecek şekilde.
Ha, yani çabuk iş, çabuk iş.
Evet.
Tamam, tamam. Yok zaten uzun sürecek iş yok.
Ya ona bak.
Böyle imalat isteyen bir şey yok ki. Parke dediğin gelecek.
Ya belki ya ıslak zeminlerde şurada burada filan falan belki yapılması gerekenler olabilir. Çünkü o resimlerde gördüğüm şeyde mutfak filan falan, banyo, tuvalet oralarda filan belki olması gerekenler.
Hı hı. Ya onlar kırılıp yeniden yapılabilir yani ama böyle hani imalat isteyen, sipariş bekleyecek bir şey yok yani.
İşte onu diyorum. Bak Faruk Efendi'ye ben bizim aşağıda arabayı soktuğumuz yeri ne zamandan beri söyle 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 hep böyle attı ve 2 günde bütün olduğu gibi orayı halletti.
Nerede?
Yani
Bizim şey Ankara'da mı?
Ankara'da ya aşağıdan eve girerken orada arabayla gelip girdiğimiz yer var.
Hı. Hı hı.
Çirkin bir görüntü oluyordu orada.
Ya.
Böyle kusuyordu devamlı.
Hı. Yok çabuk iş çıkar Allah'ın izniyle. Ben öyle tahmin ediyorum. Ya zaten mesela şu anda bitmiş olsa ara sıra gideriz hafta sonu yani. Öyle bir şey rahatlığı da var aslında.
Evet.
Evet, evet.
Ondan sonra bir de dış çitler mitler olayında yani oranın güvenlik noktasındaki durumu nedir ne değildir ona bir bakmak lazım.
Ha, onu güçlendirelim. Tamam.
Yani eğer
E tabii öyle şey değil yani. Çok dört dörtlük bir şey yok tabii.
yani orada bir şey oraya icabında prakas kalıplarla bir etrafını dönmek gerekiyorsa
Ha. Tamam. Onu da söyleyeyim.
yani belki etrafını da bir onunla dönmek gerekebilir yani.
Hı.
Ben de bir kendisiyle konuşurum ayrıca da.
Tamam. Tamam oldu.